Ben başladım. Evet arkadaşlar, bu sağdaki üstteki de boş verin. Bugün Garry's Mod'da Backrooms haritası oynayacağız. 2 dakika hemen yüklensin. Yükleniyor, yükleniyor, yüklendi. Evet arkadaşlar, seçtiğim Backrooms haritası bu. Başlıyor. Bu yüklenene kadar siz de bir abone olup like at. <laughs> Tamam. Ciddi moda neyle geçebilirim ki? Burak, bu arada senin sesin duyuluyor ha. Onu söyleyeyim ben.
Tamam.
Sen de arkadaşlara bir şey...
Evet
Heh, söyle.
sen mi atacaksın videoyu?
Başlattım bile oğlum. Sen istediğini söyle ya oyunda. Sen istediğini söyle.
Tamam. Sen mi atacaksın bu arada videoyu? Atacaksan Allah.
Aynen aynen.
Şey yap.
Ama sana atacağım.
E, neydi o?
Ya oğlum bir dur lan, zaten videoya baş. Tamam. Şimdi ne diyor?
Tamam ne?
Description. Description. Bu korku haritası.
Oo.
Şey anlamıyorum ki ya. İngilizcem yok benim. Ha, bekle. Hareket eden ne şey yok. Hareket eden yeni şehir mi? Hareket eden yeni şehir.
Oo,
Al son son yok son para yok gibi bir şey.
hayır.
Ama geçiyorum ya. Sen de istediğini söyleyebilirsin.
Tamam. Arkadaşlar abone olun o elemana. Video çeken elemana abone olun.
Evet. Arkadaşlar bir de Burak şu an yanımda aslında ama hayalet şeklinde olarak izliyor. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şu kutuları taşıyalım. Hop at şuraya. Şunu da al. Oyun bana resmen 1000 tane kutu taşıttırıyor. Bunu bir de kendi ama önce ben atayım. Yoksa bu senin bu salak bir tane herif var ya şey yok çalıntı çalıntı diyor. Önce ben atayım sonra sen at. Yoksa bu yoksa bu salak herif bana kızıyor.
Tamam.
Tam bir mal. Evet arkadaşlar, bugün şimdi çatıyı kontrol ediyoruz. Burak. Oğlum bu uzaktan oğlum bu uzaktan beyaz gözüküyor lan.
Efendim.
6x mi parlıyor oğlum? Aç şurayı. Nasıl lan?
Bence oyun istiyor.
Ateş diyor. Ateş burası mı? Ya. Şimdi mi açılıyor ya? Şuradan. O ne lan? Bu yer neresi? Backrooms fotoğrafları.
Oğlum. Heh. Evet, şimdi Bodrum katına gidiyoruz. Arkadaşlar birazdan oyun başlayacak. Şu kırmızı düğmeye basayım. Burak.
Efendim.
Başlattım. Şu an başlattım.
İyi.
Şimdi Backrooms'a düşüyoruz. Arkadaşlar. Ne? Backrooms'a düştük. En son burada Baldibek yaşıyordu. En son burada Baldibek yaşıyordu. Şüpheli. Kapı sesi de geliyor ya. Oğlum ben koşamıyorum mu? Merhabalar. Kimse var mı? Bizim adam öksürük. Belki ses yaparsam kurtulurum. Aha, farklı yerde. Kurtulalım ya. Arkadaşlar bir şey oluyor. Ananı satayım.
Oha. Ne diyor?
Arkadaşlar burası nereye gidiyor? Geri geri gideceğim. Yokmuş ki hiçbir şey. Arkadaşlar bir şey oluyor.
Yok.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Oğlum. Cebime bak.
Hayır.
Arkadaşlar bir şey oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey oluyor. Burak. Ok gösteriyor. Duvarın içi hareket ediyor. Girmeli miyim?
Bilmiyorum.
Evet, buraya için alaka. Neyse. <laughs> Neyse hadi gir. Yeri biliyorsun zaten. Aha. Merhaba. Amacımız çalı çıkmak değil. Oğlum. Oğlum fenerim var. Oh yeah, fener. Hadi ya. Burada bir şey yokmuş. Ay yanlış. Oğlum. Bana diyor. Amacımız çalı çıkmak değil diyorum valla. Ama bak ikinci dedim bir şey oluyor.
Party room. Du, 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 du. Du, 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 du. Yedim lan. Pastayı yedim. Partayı yedim. Yo, pastayı yedim. Kapı. Kapı. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Happy birthday diyor. Kardeş, kapıyı açacaksın mı? Alo. Alo. Kapıyı aç. Benim doğum günüm değil ki oğlum. Kapıyı aç. Ananı sikeyim. Korktum ya. Ara Sonic oğlum. Du, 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 du. Küçük Gabi ama Sonic hızında koşuyor. Koş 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 koş. Du, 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 du. Evet. Bu. Ölmüş lan. Fakir Emre. Fakir Beren.
Oha.
Burak, sende ekran gözüküyor mu?
Evet.
Tamam, sen de bir şeyler uydur.
Tamam.
Yazı filan. Mor mu yazıyor? Kapıyı aç lan. Heh. O arkadaşlar, nereye geldik? Sol demişti. Ananı. Oh oh oh. Ay ben olsun ya.
Ya benim yüzüm gözüktü mü?
Ya gözükmüyor.
İyi. Yoksa kalp krizinden giderdik.
Hı.
Bam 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 mi Minecraft Minecraft dedim. Sonra Minecraft isim geldi dedim. Minecraft.
Ahmet Musa.
Minecraft parantez içinde ekmek kırıntısı. Ne oluyor lan oğlum ben de görüntü gitti.
Nereye gidiyor? Nasıl yani?
Bildiğin gitti.
Duvar. Çok iyi. Duvarcıklar. Soldan gidiyor. Evet arkadaşlar. Yol. He.
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Kapı. Çıkışı buldum lan. Bilmediğim şekilde hem de. Aha. Sıçmış. Tam sıçmış. Oo, adam ölmüş oğlum. Süper, geçemiyorum. Neyse. Ters gideceğim ben. Aha. Minecraft. Neyse. Ya burada hiçbir şey yok. Har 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 har. Kapı açıldı.
Oğlum çocuk harbiden güzel yaptı sesi.
Burada bir şey yok. Çıkış lazım. Dü, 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 dü. Bir şey yok. Çalıştır çalıştır çalıştır. Lan. Dü, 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 dü. Süper. Adam yok. Aklıma şey geldi. Adam deyince aklıma şey geldi. Adam öldü ayol.
Oy, tek tek geçtik ya.
O yaratıkla hiç uğraşamazdım. Yaratıkla uğraşırsam 1000 tane işle uğraşırım.
Exit kapısının orada kapıyı açtım galiba. Oh my god. Kumeta da papaya. Let's go. Nereye geldim lan? Uy, Burak'ın mekanı. Burak'ın mekanı.
Benim mekanım mı vardı lan?
Bir dakika.
Bu gibi oh my god.
Burak sen duymuyorsun ama biri yürüyor. Oo, adamlar var. Bu adamın gözleri gitmiş.
Ah, Gordon Freeman.
Gordon Freeman. Şurada ne var? Yürüyüp ne yapıyor ki burada bu?
Dr. Freeman.
Oh.
Kekleri yeme diyor. Onlar insan et, kekler insan etinden yapılıyormuş. Ben yedim bir de onu. Şu adama bir şey sorsak. Level 5'teki duvarlar sonsuz boşlukmuş. Bu da bana yemek getir bir şey söyleyeceğim diyor. Şu ne diyor? Yok. Arkadaşını görmedim. Level 3'teymiş. Sen kimsin?
What? What the fuck is this? Oğlum oyunda hile açtım. Practice modda hile açtım lan.
Burada Dominos var, Dominos. Burada Dominos yok, Dominos yok. Çık çık.
Skill tester.
Ha. Bir kere de kapı açılsın. Aa, açıldı.
Hello, Dr. Freeman.
Elektriklerle ben kapışamam. Bir şey yemek. Bu nasıl yemek lan? Geliyor. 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 Hoppa. Level 9'da bir tane exit kapısı var diyor. 34 diyor.
Telif yemezsem şanslıyız.
Hello, Dr. Freeman.
5. Levele gider diyor. Oraya gidersen umurumda değil.
B iyi lan.
Aç lan. Oha. Oha. Benim mekan. Otel. Burak kendi kendine kapı açıldı.
Nasıl lan?
Evet. Bay yine açıldı. Bir yerde kapı açıldı. Allah iki kere geldik ama.
Again.
Kapı. Tamam. Mafya gibi. Harita mı? Yok. Çin oyunuymuş. Kovala. Kovala. Çuvala, çuvala, çuvala da çuvala.
O A aldım. A puan aldım. Ya ben sırf ya ben sırf kopterde bok gibiyim ya.
Boiler Room'a geldik. Boiler Room. Oğlum burada bir şey gelirse var ya. Gelirse gelirse.
Bra, bra, bra.
Burada bir şey gelirse var ya. Ölürüz ki zaten.
Hocam gebertirsin.
Ben burada bir şey biliyorum ama söylemem. Oğlum. Ben burada bir şey biliyorum ama söylemem. Lan adam zombi olmuş.
Saat 4'te aldım.
Bu yerden gideyim mi? Dümdüz gideyim o zaman. Allah.
Adam jumpscare attı ama. Uy, kalite. Onun lan öldük am. Öldük amına.